Ve şimdilerde kültür ve sanat merkezi olarak kullanılan Davut Fargoh Köşkü'nün anıları adeta kültürel bir sentez gibidir.
Siz de yavaş yavaş yazmaya başlayın bunları. Evet çocuklar, şu birinci örneğimizin bonusunu yapalım, olur mu birlikte? Haydi bakalım, hazır mıyız? Son, 2, 3, 4. La, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Harikasınız. Bir de yapalım mı? La, sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Şimdi ne yapacaktık önce? Bu notaların önce isimlerini görmemiz lazım. Bu notaların ismi ne? Onu görmemiz lazım. Sonra bu notaların süresini, sonra bu notaların tartımlarını yazmamız lazım. Tamam mı? Gördüklerimizi yazalım. Sonra notaların isimlerini belirleyelim nelermiş.
Do, re, do, 2, re, do, re, 2, do, 2, re, do, re, 2, do, 2.
Aferin. Hadi şimdi çalalım. Re'yi bana gösterir misin?
Söyleyeyim mi? Re.
Evet. Ellerini sana söylediğim gibi yerleştir.
Şöyle.
Aferin.
Başını söyleyeyim mi? Söyleyeyim.
Hayır. Ha söyle söyle evet.
Do, re, do, re, 2, do, 2.
Aferin bir kez daha.
Do, re, do, 2, re, do, 2, re, do, re, 2, do, 2.
Evet. Tamam mı?
Do, si, do, 2, si, do, si, 2, do, 2, si, si, do, 2, do.
Aferin. Çalalım.
Si, do, 2, si, do. Si, 2, do, 2, si, si, do, si, do, 2, si, do, si, 2, do, 2, si, si, do.